Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yediden yetmişe herkesin çok severek yiyeceği şifa deposu, nefis lezzetli sebzeli sütlü brokoli çorbası hazırladım. Gelin şimdi bu güzel ve lezzetli çorbanın hemen yapımına geçelim. Malzemeler videoda gördüğünüz gibi bir tane havuç, bir adet patates, bir adet soğan, dört beş dal brokoli ve süt kullanacağız. Öncelik olarak havuçların, havucun kabuğunu soyarak başlayalım. Burada havucun kabuğunu mutlaka soymanız gerekiyor. Acı tadı gelmesin diye. İkiye böldüm ve gelişi güzel yine küp küp doğruyorum. Burada çok büyük doğramanız çok iyi olmaz. Blender'dan geçerken zorlanırsınız. Videoda gördüğünüz boyutta olmalı. Patatesi de aynı büyüklükte küp küp doğruyorum. Gerçekten özellikle kış günlerinde çok severek yiyeceğiniz, çocukların brokoli sevmeyenlerin de çok severek yiyeceği bir çorba oldu. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum bu çorbayı. Patateslerimi de doğradım. Şimdi soğanı önce ikiye bölüyorum, daha sonra dörde bölüyorum. İsterseniz daha küçük parçaya da ayırabilirsiniz. Soğan daha çabuk pişip daha çabuk blenderdan geçtiği için bu şekilde daha büyük doğradım. Yıkamış olduğum brokolileri de biraz daha küçültüyorum. Ve hemen tüm bu malzemeleri uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Hemen üzerini en az dört parmak geçene kadar su ilave edeceğim. Ben soğuk su kullandım ama dilerseniz kaynar su da kullanabilirsiniz. Buradaki sebze suyunun biraz fazla olması önemli. Çünkü bu sebze suyunu çorbamızda kullanacağız. Çorbamıza hem lezzet verecek hem de gerçekten çok şifalı bu sebzelerin suyu. Hemen ocağıma alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum sebzelerimi. Burada dikkat etmeniz gereken e, sebzelerin iyice pişmiş olması. Yoksa hem blenderdan geçmez hem de ağızda e, pütürlüğü kalır. O yüzden güzelce pişsin. Benim sebzelerim tam pişmelik oldu. Ben bu arada hemen e, sütlü sosunu hazırlıyorum çorbamın. iki yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Tereyağı yoksa margarin de kullanabilirsiniz.
Yağımız eridikten sonra hemen içerisine iki yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken ocağınızın altı çok yanıyor olmasın. Hem tereyağınız hem de ununuz kesinlikle yanmasın. Ocağımın altı kısıkta şöyle bir bir iki dakika un kokusunu çıkartıyorum. Daha sonra kademeli olarak yavaş yavaş süt eklemeye başlıyorum. Tam iki buçuk su bardağı soğuk süt kullandım. Mutlaka çırpıcı kullanın ve e, unu güzelce açın, pütürleşme olmasın. Eğer burada herhangi bir pütürleşme yaşadıysanız blenderınızı kullanabilirsiniz. Yine ocağımızın altı kısıkta sütümü karıştırıyorum. Hem de unumu eziyorum bu şekilde yavaş yavaş süt ekleyerek. Şimdi bu sütlü karışım kaynayana kadar karıştırmamız gerekiyor. Hem kesilmemesi hem de unun pütürleşmemesi için. Hemen sütümüz kaynamaya başladı, yoğunlaşmaya başladı. Zaten bunu anlayacaksınız. Hafif hafif kaynamaya başlayınca hemen pişmiş olan sebzelerimi bu sütlü karışımın içerisine ekliyoruz. Suyunu daha sonra ilave edeceğiz. Önce sebzeleri ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi sebzelerim harika bir şekilde pişti. Hatta dağılmaya başladı. Mutlaka böyle olsun. Az pişmiş olmasın. Burada e, sebze suyunu kullanmadan önce hemen e, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Karabiber bu çorbanın olmazsa olması. Tuzu da kendi e, damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir taşım kaynayacak bu sebzeler sütlü bu harcın içinde. Kaynadıktan sonra hemen sebze suyumun tümünü boşaltıyorum. Ve şöyle karıştırıp ocağımın altını kısıp tekrar kaynamaya bırakıyorum. Çok fazla kaynatmayacağız. Sadece biraz yoğunlaşmasını bekleyeceğiz. Zaten bunu anlayacaksınız karıştırırken kıvamı güzelleşti, güzelleşecek. Tam bir çorba kıvamına gelecek. Videoda gördüğünüz gibi. Şu kıvama gelince hemen blenderdan geçiriyoruz. beş on dakika arasında kaynadı burada çorbam. Çok fazla kaynatmadım. Hemen blenderla sebzeleri eziyorum. İşte çorbamızın yapımı bu kadar kolay, lezzeti de on numara. Mutlaka deneyin, çocuklarınıza özellikle de mutlaka yedirin bu lezzetli ve güzel çorbayı.
Üzerindeki köpükleri dilerseniz alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi pütürsüz bir hale geldi. Şu anda servise hazır sütlü sebzeli brokoli çorbamız. Ben de hemen servis tabağıma alıyorum. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.